Herkese merhaba arkadaşlar. Hyundai Tucson yenilendi. Bir önceki neslini fazlasıyla anımsatan yeni Tucson, değişen ön tampon, panjur ve LED gündüz aydınlatmalarıyla öne çıkıyor. Asıl değişiklik iç bölümde bizi karşılıyor. Son çıkan Kona modeli ve Hyundai'nin elektrikli araçlarında kullandığı tasarım yeni Tucson'a da entegre edilmiş. Yapılan değişiklikler ile aracın selefine göre daha havalı görünmesi sağlanmış. Peki ya siz yeni Tucson'u nasıl buldunuz? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yakında tüm otomobillerin gerçek test videolarıyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.